Teknobiyotik TV'den herkese merhaba. Bu videomuzda HighPower Elite serisinden 850 Watt bronz güç kaynağını strese sokacağız. Ki siz güç kaynağı alırken ya da sistem toplarken stres olmayın. İşin latifesi bir yana, amacımız şu. Sonuna kadar stres testiyle ve bunu iki yöntemle yapacağız. Burada görmüş olduğunuz canavar PC ve firmamızda bulunan özel test sistemiyle bir cihaz bu. Bununla %100 yüke sokacağız ve güç kaynağımızın ne kadar stabil olduğunu test etmiş olacağız. Ama videomuzun başında hemen genel olarak bazı konulardan bahsedelim. Çünkü kullanıcılar olarak sizler hızlı videoları ve çabuk bilgiyi seviyorsunuz. Şimdi biz sizlere daha önce güç kaynağı nasıl satın alınır rehberini hazırladık. Dolayısıyla bir sistem ne kadar güç tüketir o videomuzdan detaylı olarak öğrenebilir ve doğru güç kaynağını ya da sisteminize göre bir güç kaynağını rahatlıkla kendi bilginizle doğru tercih yapabilirsiniz. İkincisi ise daha önce sizlere hazırladığımız güç kaynakları ile ilgili hurafeler, yani tırnak içinde toplumda doğru olarak zannedilen efsaneler ama yanlış bilgiler ve bunların doğrularını anlattık. HighPower'ın bırakın bu videodaki 850'sini 600 wattlık güç kaynağıyla RTX 3091 sistemi nasıl kaldırabildiğini hem test ettik hem de sergiledik. Orada da detaylardan bahsettik. O videomuzda yine bu videoda sağda solda link olarak ve videomuzun açıklama bölümünde bitiminde ekran görüntüleriyle bulabilir ve tıklayarak izleyebilirsiniz. Tavsiye de ediyoruz. Ve son olarak eğer HighPower markasını hala bilmiyorsanız markanın detaylı tarihçesini anlattık. Birçoğunuz daha doğmadan önce HighPower güç kaynağı sektöründeydi ve o videoda özellikle biraz da ilgi çeksin diye söylüyorum bunu. HighPower'ın Sirtek üretici firma olarak hangi bilinen, çoğunuzun adını bildiği markalara üretim yaptığını, yani sizin büyük marka olarak düşündüğünüz firmalara üretim yaptığını, yani güç işinin gerçekten arka planında, tezgahında da olduğunu anlattığımız videomuzda yine bulabileceksiniz. Tarihçe, markaların tarihçesi bölümünde. Tüm bunlara değindiğimize göre Türkiye'deki geçmişini şöyle bir özetleyeyim. HighPower 2007'den beri Türkiye'de. Distribütörü de Akortek Bilişim. Şimdi 2007 deyince dile kolay, biz bu videoyu 2022'de yapıyoruz. 15 senedir Türkiye'de olan bir marka ve ilk güç verdiği efsane 350 wattlık HighPower'ın güç kaynağı vardır. PC Labs daha o zamanlar hayattaydı. TeknoSeyir'e dönüşmemişti. O zamanki güç kaynakları bile şu anda hala sistemlere güç vermeye devam ediyor. Bu denli fiyat performansta kalitesini hala hayatta kalarak ve kullanıcıların da forumlarda yorumlarıyla ispatlamış bir fiyat performans markasıdır HighPower. Bunu bilmiyorsanız tekrar dediğimiz gibi markalar tarihçesine şöyle bir göz atmakta fayda var. Ben sadece bir özet geçtim. Şimdi gelelim videomuza. İki şekilde test ettik dedik. Bir canavar donanımla, iki test cihazıyla. Şimdi donanımı hemen söyleyeyim ben. Benim için iki önemli bileşeni var ama ben anlatırken arkadaşlar ekranda bütün donanımlarını yazarlar. Rica ederim onlardan. Sıvı soğutmamız var. 14 santim fanlı bir Aerocool kasamız falan var ama en çok güç çeken iki bileşen var. Bir tanesi AMD Ryzen 3950X işlemcimiz. Diğeri ise arkadaşlar tabii ki ekran kartımız Galax 3080 Ti.
Galaxy 3080 Ti tam yük altındayken 350 Watt güç çekiyor. TDP'si 350 Watt ve biz One Click OC ile bir tık overclock'ta yaparak maksimuma yükünü çıkardık zaten. Onun haricinde işlemcimiz ise AMD'nin resmi olarak sitesinde 3950X 16 çekirdek 32 işlekli bir işlemci olarak normalde 105 Watt gözüküyor ama yük altında 140-145 Wattları çekebiliyor. Ve biz de 4.3 GHz'e madem sıvı soğutmayı bulduk bu sistemde 4.3 GHz'e overclock yaptık ve yüke girdiğinde 180 Watt güç çekiyor. Yani 180 artı 350 sadece işlemci ve ekran kartımız toplamda 530 Watt güç çekiyor. Anakartı da 40-45 derseniz 570 Watt'lık bir garantimiz var. Dolayısıyla bu sistem ciddi güç tüketen bir sistem. Zaten bunun üstünde son kullanıcının güç çeken bir sistem toplaması da oldukça zor. Fiyat aralığı açısından çok az satılan fantazi sistem projelerine neredeyse giriyor diyebiliriz. Şimdi testlerimizi sistemde nasıl yaptık? Sistemde testlerimizi yaparken Blender'ı kullandık. 3D render yapanlar arkadaşlar ve özellikle de animasyoncular Blender'ı bedava olduğu için ve çok API'si olduğu için, yaygın olduğu için kullanıyorlar. Biz de Blender'ın bedava bir demosunu, birkaç demosunu hatta renderladık sizler için. Onun haricinde Bright Memory Infinite Ray Tracing'i kullandık. Videomuzun altında bunların hepsinin ismini bulacaksınız. Linklerini veremiyoruz. Çünkü YouTube link verince bazen zararlı program tavsiye ettiniz diye videoları yasaklıyor. Kanala ban veriyor, uyarı veriyor. Dolayısıyla maalesef bazı eski videolarımız da kanaldan kalktı. Videomuzun altında Vimeo'da bedavaya bilgisayar nasıl hızlandırılır video serisi sırf bu yüzden Vimeo'da arkadaşlar. Çünkü programlar kullanılıyor, bilgisayar temizleniyor filan. Onları da mutlaka izlemenizi tavsiye ediyoruz. Bright Memory Infinite Ray Tracing testi ekran kartını çok yüke sokuyor. Unreal Engine'li bir oyun, zaten oyunun motoru üzerine yapılmış bir test. Onun haricinde Boundary Unreal Engine'de yapılmış yine detaylı bir Ray Tracing ve ekran kartı yükü testi. Catzilla Benchmark var. Cinebench var. Bunların hepsini üst üste sırayla yaptık. Bunlar da 480 ile 519 Watt gibi benim hatırladığım maksimum değerleri gördük. Kabaca 500 Watt çekebildik prizden diyebiliriz. Bunun haricinde Furmark'la, Furmark hem CPU hem GPU yük verdiğinde 645 Watt maksimum yük gördük. Bunlar prizden çektiğimiz değerler. Türkiye 230 volt bir ülke olduğu için burada da bronz verimliliği bu güç kaynağının sahip olduğu %88'e denk geliyorken hesabı şöyle yapabiliriz. Ben bunlardan bahsederken ekranda rakamlar çıkacaktır. 645 Watt çarpı 0.88'den yaklaşık 550-560 Watt yapıyor herhalde.
O civarda bir watt sistemimiz güç kaynağından çekiyor. Yani prizden çektiğimiz değil, sisteme aktardığımız, sistemin ana ihtiyacı olan. Bir de 500 watt Cinebench, işte Infinite, bu Bright Memory Infinite testi gibi testlerde 500 watt çektiğimizi prizden düşünürsek 0.88'e çarptığımızda 440 watt sistemimizin güç ihtiyacı doğmuş oluyor. Biz de bunların hepsini karşıladık. Yani kısacası 850 wattın kaldıramayacağı bir sistem yok arkadaşlar. Bu sistem bir de üstüne üstlük overclocklu, sıvı soğutmalı bir sistem. Peki 850 wattın kaldıramayacağı bir sistem yok diyoruz. Ne zorlayabilir bu 850 watt HighPower Elite'i? Çoklu ekran kartı kullanım senaryoları. Bunlar ne zaman gerçekleşiyor? Şimdi bir kere 3080'in yanlış hatırlamıyorsam SLI desteği yok. O yüzden iki tane 3090 gerekiyor. Bu da yine çok son kullanıcı tarafında gerçekleşecek bir ekran kartı senaryosu olarak gözükmüyor. Özellikle VMware Virtual Machine yapan serverlar, çoklu işlemciyi aynı anda kullananlar, işte server tipi işlemci kullananlar, yani biz burada AM4 sokette kaldık olarak düşünün. Server tipi işlemci kullananlar, çoklu işlemci kullananlar, çoklu ekran kartıyla sanal makinalarla birden çok bilgisayara bir serverdan işlem gücü dağıtan sistemler olabilir. Bitcoin hesabı yapan, coin hesabı yapan sistemler olabilir. Onun haricinde de dediğimiz gibi bu 850 watt zorlayabilecek başka bir senaryo pek gözükmüyor arkadaşlar. Özellikle de ekran kartı fiyatlarıyla sistem fiyatlarını düşündüğümüzde bu sistemle bile biz programlarla maksimum 500-520 wattı görebildik. Furmark'la ise 645 watt prizden çekebildik. Dolayısıyla evladiyelik bir güç kaynağı arıyorsanız 850 watt veya sisteminizin gücünü daha önceki rehber videomuzda söylediğim gibi hesaplayarak doğru güç kaynağını alabilir. Gereksiz güç kaynağına para vermekten de kurtulabilirsiniz. Bütçenizi daha başka bileşenlere harcayabilirsiniz. Şimdi bunu söylediğime göre gelelim ikinci bölüme. Bir güç kaynağı test sistemi kullanıyoruz. Bu sistem bilgisayara bağlı özel bir alet ve içine yazılan mapping'i, yani kanallara ne verilmesi gerekiyorsa yük olarak onları veriyor ve sistemi, güç kaynağını daha doğrusu sistemin sokamadığı yüke sokuyor. Türkiye'de bu güç kaynağı test cihazından bir elin parmakları kadar az var arkadaşlar. Güç kaynağı test cihazımız maksimum 800 Watt'a kadar güç çekebiliyor. Şimdi bazıları hemen eleştiri oklarını yağmur gibi üstümüze atarak 850 Watt'lık cihazı 800 Watt'lık bir test cihazıyla test ediyorsunuz diyebilir. Tekrar hatırlatalım. Bu test cihazları çok pahalı ve Türkiye'de bir elin parmakları kadar var ve bu olan firmalardan biri de biziz. Yani öncelikle bir teşekkür ve bu bilgilendirme videolarıyla da bir takdir bekliyoruz açıkçası, samimi olmak gerekirse eleştiriden önce. Dolayısıyla bunun altını çizelim. Bu güç kaynağı test cihazımız hem güç testi yapıyor hem de ripple, yani dalgalanma testi yapıyor. Gücün Tam yük altındayken dalgalanmaması oldukça önemli. Özellikle de böyle overclocklu bir sistemde voltaj oynamamalı. Hem ekran kartı hem de işlemcinin hem sağlığı, uzun ömürlü kullanılması hem de overclock ve çalışmanın stabil kalabilmesi, yani sistemin donmaması için o dalgalanmamanın olması, dalgalanma olmaması çok önemli. Testimizde bunları başardı. Yani baştan söyleyeyim ben birazdan izleyeceğiniz testte hem yükü hem de dalgalanma konusunda başarılı bir şekilde cihaz 800 Watt çektiğimizde hiçbir sorun yapmadı arkadaşlar. Tüm bunlardan bahsettiğimize göre sizleri birazdan detaylı mühendisimizin başında test yaptığı test cihazımızda olan bölüme aktaracağız. Videomuzun altındaki linkten HighPower bütün güç kaynaklarına ulaşabilirsiniz. Sadece bu model değil. Kesenize göre ve sisteminizin hesabını doğru yaparak videolarımızı izleyerek doğru güç kaynağını alabilirsiniz. Umarız bu video faydalı olmuştur diyelim ve sizleri test videomuzda baş başa bırakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Merhaba. Öncelikle Power Test cihazımızı tanıtalım. Bu cihazımız Sunmoon Teknoloji'nin SM8800 Power Test cihazı. ATX Power'ımızı birazdan bağlayacağız ve bağlantılarını da göreceksiniz ve tam 850 Watt yük testini gerçekleştireceğiz. Power'ımızın bağlantılarını yapıyoruz. Power'ımızın güç bağlantısını yapalım. Bunun için power ölçer cihazımızı da bağladık. Şimdi cihazımızın kontrol sistemini açalım. Daha önceden en tanımlı olarak testimizi bağlamıştık. Power'ımızı açalım. Evet. Burada listede hangi testlerin yapıldığını teferruatlı olarak görüyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi Power'ın her türlü şartlarda testini yapıyor. Okeyleyelim. Şimdi testimize başlayalım. Power'ımız çalıştı.
Evet, gördüğünüz gibi tam yükte çalışıyor şu anda. Evet, arada beklemeye aldık videomuzu ve 10 dakika sonra power'ımızın yüklerini hala görüyorsunuz. Bundan sonra Ripple testine geçiyoruz. Durduralım testimizi, devam etsin. Ripple testte evet. Gördüğünüz gibi Ripple testimizde başarıyla power'ımız geçmiş durumda.